iki bin yirmi dokuz yılında bir buluş insanlık tarihini sonsuza dek değiştirdi. Artık insanlar hatıralarını paylaşabiliyordu. Adı H T R sıfır bir olan bu cihaz, beyin dalgalarını analiz edip, geçmişte yaşanmış anıları görüntüye ve hisse dönüştürebiliyordu. Bir annenin doğum anısı, bir çocuğun ilk kaykay kazası, bir askerin savaştaki korkusu, hepsi paylaşılabilir hale gelmişti. İlk başta insanlar çok mutluydu. Ancak sonra işler değişti, bazı insanlar başkalarının anılarına takıntılı hale geldi. Bazıları gerçek ile anı arasındaki farkı unutmaya başladı. İnsanlar artık yaşamak yerine, başkalarının hatıralarını izlemeyi tercih ediyordu. Bu teknoloji durduruldu ama bir soru kaldı geriye. Eğer her an paylaşılabiliyorsa, o zaman yaşamak ne kadar gerçek kalır?